Ayağının tozuyla. Nasıldı Antakya Vasfiye teyze?
Ay ne üzüldüm, ne üzüldüm. Ne çektim ben Servet sen?
Ay dakika bir. Ne oldu ki?
Antakya'da senin dedikodunu yapacağım. Hangi Servet diye soruyorlar. Şemmuzgil'in Servet diyorum. Kocan olmasa seni tanıyan yok.
E ne olacak ki?
Balıkesir'de senin dedikodunu yapıyorum. Hangi Servet diye soruyorlar. Tombik Servet diyorum. Kilon olmasa seni tanıyan yok.
Hayda.
İstanbul'da senin dedikodunu yapacağım.
E
Koca şehir senin dedikodunu takıp hangi Servet diye soran bir Allah'ın kulu yok.
ne yapayım? Seri katil mi olayım herkes tanıyacak diye?
Hayır, Balıkesir'de annemi tanırlar da eski kızlık soyadıyla tanırlar.
Nereden bileceğiz onu milattan önce? Servet, seni tanıyan eden yok be. Sen öldüğün zaman mezar taşına bir garip Servet yaşadı, göçtü. Arkasından el salla yazacaklar mecbur.
Niye garip yazsınlar canım?
Bence garip bir tipsin.
Anne benim o yüzden çift soyadım var. Hayır, çevrem geniş ya. Eski tanıdıklar daha kolay koordine kuruyor.
Acaba ortaya kızlık soyadım mı yazdırsam Gülistan? Ay benim nüfus neredeydi en son? Antakya'da mı burada mı acaba?
Of! Ne uğraşacaksın Servet? Servet ne koca baş olacak da başın göğe erecek. Senin eski soyadın ne?
Uzun kulaklı.
Servet uzun kulaklı koca... Aa!
Akşamüstü gelir seni alırım. Birlikte nüfus müdürlüğüne gideriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.